Bugün sizlerle yine Brawl Stars'tayız. Bana Rico çıkmıştı ama ben size şey yapamadım. Gösteremedim. Ücretsiz kutuda. Oha! Yok daha neler, Leon gelmiş ya. Arkadaşım ya. Oha, bu da çok güzel. 600 elmas. Biz bunu <laughs> almak zorundayız. Yani Rico'nun güçlendi. <laughs> Arkadaşlar, Leon gelmiş. Haberimiz yok. Bugün arkadaşlar şuradaki güzel mi güzel ödülümüz 20 elmasımızı alacağız. Hatta şu büyük kutuyu da alabiliriz. Şimdi görevli bir harita. Burası. Daha demin Brock'la bir görev gördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi savaş topuna giriyoruz. Ben birazcık konuşmayabilirim. Çünkü şey olur. Dikkatim dağılabilir ve arkadaşlar arkadan sesler gelebilir çünkü arkamda yol var. Allah, karşıda Jack mi var abicim? Abicim ya. Ben alamam ki. Al, öldük işte. Dynamite tek başına halledemez onların hiçbirini. Öldü mü bunlar Primo? Jack'i öldürün en kötü. Hadi. Öl. Abicim. Öl, atarsın. Uf, attı. Sal ultiyi oradan oradan oradan. Topu aldık, gidiyoruz. Abi insan şurayı kırar ya. Hayır, öldük. Bence oyunda beşlik de olmalıydı he. <laughs> Beşlik ata ata oyuna götürürsün. Oha, hepimizin arasından geçti. Ne yapacağız? Al, öldük. Öf. Bir Frank'im olacaktı da. O kadar güç puanı aldık, lütfen ver. Hadi be.
Arkadaşlar benim eski hesabım 7000 kupaydı. Birazcık sesli konuşacağım. Arkadan gelen sesler yüzünden pek duyamıyor olabilirsiniz. Bilmiyorum, pek video attığım videoları izlemediğim için. Oo, biz de Jack yolumdan çekilek diyoruz yani. Abi bir kırmama izin verseydin. Ultim boşa gitti senin yüzünden. Oha Jack yuh. Mortis lütfen ben atacağım ya. At at. Ben gol attım. Arkadaşlar budur arkadaşlar. O neydi arkadaşlar? Orada futbol maçının bir görevi varmış. İyileş he. Hiç canım gitmedi ki. Üf, karşıda Jack. Oo, bizde Search Nani görünüyor sana. Arkadaşlar 40 canımda kurtulma challenge'ları. <laughs> Kılıç challenge'ları. Atarsın Nani. At bakayım. Abi senin kadar ezini görmedim. Bak ultinle böyle atarsın. Abi ultiyle böyle atılır. Size öğreteyim, ben falso verebiliyorum bu oyunda. Hile biliyorum. Şurayı kır şöyle. Search at şunu. Adama nasıl search gelmiş ya, anlamadım. Ha, Brawler pası açmış. Aa, şey bitti. Arkadaşlar iyi katlayıcı bitti. Bu kadarcık mıydı ya? İyi görevlerimiz var, yaparız. Arkadaşlar videonun kaç dakika sürdüğünü göremiyorum ama birkaç dakika yapacağım videoyu. Çünkü çok olmasını istemiyorum. Evet. Oha, Barley'i öldü lan. Atamadı. Selam Mehmet Mugo, ben kelebek. <laughs> Bu gollerin hepsini ben atarım ya. Oha, ben de Barley'i öldüm daha demin. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi şu Brock hasar ver bitsin ya. Rico'yu almak istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ilk abone olanla şey yapacağım. Video çekeceğim. İlk abone olanla video çekeceğim. Ama ilk abone yapıldı bile. O yüzden çok geç kaldınız. Bence size abone olun demeliydik. Hayır, Barley olmaz, Barley olmaz, Barley olmaz. Aferin. Ne kadar salam ya. Arkadaşlar şu anda Brock'la Jack'i öldürme challenge'ındayız. Ölecek. Oh yes. Sen de öl Barley. Allah Primo'yu görmedim. Kas, kas, kupa kas. Kupa kasmak kolay iş. Nerede kalacak? Öl. Lan top alamıyorum. Heh. Arkadaşlar bir anda oyun dondu. Topu alamadım. Yuh, Barley'i öldüremedi bir saat. Ve gol geliyor. Arkadaşlar normal atınca top şey gidiyor. Yavaş gidiyor ama ultiyle. Aa, doldu, tamam. Evet. Kaç verdi? 100. Ve dolmadı. Nerede Rico? Rico'ya basamadım. Arkadan araba sesleri geliyor olabilir çünkü yol fazla, araba fazla. Oo, bizde Sprout var. Bana da çıksa tam olacak he. Aa, internet gitti. Hadi ha, ben dedi internet gidince bir kötü oluyor ha. Oh yeah. Sprout'a bak sen. Bak tak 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 tak. Bak tak tak. Ana internet gitti. Oh Sprout sen. Rico chest. Ah. Ve çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Katlayıcı jeton etkinliği gel. Ve bay bay arkadaşlar.